Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın ismi Lifci Peri. Instagram hesabım da Lifci Peri. Arkadaşlar bugün sizlere bu sabunluk lifin yapımını anlatacağım. Daha önce de kanalımda bahsetmiştim sabunluk liften ama bu lifimiz biraz daha farklı. Çiçekleri farklı. Bu modelde çok beğenildi, sevildi. Çok da fazla sipariş alındı. Umarım sizler de benimle beraber yaparsınız. Sabunluk lifin nasıl kullanıldığını soran arkadaşlar vardı. Sabunluk lifimizin içerisine bu şekilde sabunumuzu yerleştirip çekmece içlerinde, banyolarda aksesuar olarak kullanabiliriz. Çok güzel, çok şık duruyor. Sabun yerine kesemizin içerisine lavanta keseleri de konabiliyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bohçalarda yapıp hediye olarak konabiliyor. Bebek mevlütlerinde yapılıp yine hediye olarak dağıtılabiliyor. Sizler de inşallah beğenirsiniz ve değişik amaçlarda yapıp kullanırsınız. Sipariş alırsınız. Lifimiz zemini beyaz renkten örülüyor. 9 sıra örüyoruz. Tığ ile bu yan ve alt kısmını birleştiriyoruz. Daha sonra renkli ipimizle bu ağız kısmını yapıp çiçeğimizi yapıyoruz. Renkli ipimiz simli bir ip. Patik ve şal da örülüyor bu iplerden, tuhafiyelerde var. Ama simli ipiniz yoksa da renkli lif ipiyle de çok da güzel oluyor. Onlardan da yapabilirsiniz. Daha sonra yapmış olduğumuz bu çiçeğimizi lif ipinin tek katıyla iğne ile lifimize dikip bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Arkadaşlar bu lifimiz çok kısa sürede yapılıp biten bir model. Oldukça da az ip gidiyor. Kısa süre içerisinde oldukça fazla yapabilirsiniz. Dediğim gibi umarım beğenirsiniz. Benimle beraber yaparsınız. İsterseniz lifimizin yapımına hep beraber geçelim. Evet hanımlar, lifimizin yapımına geçelim. Ben lifimizi 6 numara tığdan örüyorum. Ve lif ipim de beyaz renkte. Şimdi başlayalım. 3 zincir çekerek başlıyoruz. İpimi uzatıp ortadaki zincirimin içerisine 1, 2 defa doldurduğum fıstık yapıyorum. Zincirimi çektim, ipimi uzattım. Bu fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Zincirimi çektim, ipimi uzattım. Bu alttaki fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Zincirimi çektim, ipimi uzattım.
Bir fıstık daha yapıyorum. Zincirimi çektim, ipimi uzattım. Bu şekilde fıstıklarımızı yapacağız. 2, 4, 5 tane oldu. Sabunluk lifimizde önce 12 tane zincir fıstık yapıyoruz. Alt 12 fıstıkla başlanıyor. Daha sonra 13 yan oluyor arkadaşlar. 14. fıstığı da yapıp lifimizi örmeye başlayacağız. Şimdi öncelikle 12 tane fıstığımızı bu şekilde yapıyoruz. Zincirimi çektim. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11. Zincirimi çektim. 12. Zincirimi çektim. Şimdi arkadaşlar bu 12 fıstık bizim lifimizin tabanını oluşturuyor. 13. fıstığı yaptım. Kapattım. Bu yan oluyor. Zincirimi çektim. 14. fıstığı yapıyorum. Kapatmıyorum. Başını aldım. Bakın buraya ikinci fıstığı yaptım. Başını aldım. Karşıya üçüncü fıstığı yapıp üçünü birden topluyorum. Zincirimi çektim, ipimi uzattım. Tepeye bir fıstık yapıyoruz. Dibine ikinci fıstık, karşıya üçüncü fıstık. Üçünü birden topluyorum. Yıldız tekniğiyle lifimizi bu şekilde, sabunluk lifimizi üçlü fıstıklar yaparak toplayıp sıramızın sonuna kadar örüyoruz. Zincirimi çektim, ipimi uzatıyorum. Tepeye başını aldım, dibine, karşıya. Üçünü topluyorum. Bu şekilde. Zincirimi çektim. Tekrar ipimi uzatıyorum. Tepeye fıstık, dibine ikinci fıstık, karşıya üçüncüsünü yapıp üçünü birden topluyorum. Zincirimi çektim. Tekrar tepeye, dibine, karşıya. Ben burada fıstıkları yaparken ikişer defa dolduruyorum. Sizler isterseniz 3 kere de doldurabilirsiniz.
Üçünü topluyorum. Zincirimi çektim. Sıramızın sonuna kadar bu işlemi ben yapayım. Sizler de yapın. Sıramızın sonuna geldim. Son buradaki üçlü fıstığımızı topluyorum. İlk sıramızı tamamladık. Saydığımız zaman 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane fıstığımız olacak. Zincirimi çekiyorum. Dönüp diğer sırama başlıyorum. İpimi uzattım. Buraya bir fıstık yapıyoruz. Zincirimi çektim. İpimi uzattım. Tepeye fıstık yaptım. Başını alıp dibine, karşıya ve üçünü beraber topluyorum. Zincirimi çektim. Tepeye, dibine, karşıya 3 tane bu şekildeki fıstığımı tekrar topluyorum. Zincirimizi çekelim. İpimi uzatıp tekrar tepeye, dibine yaptım. Karşıya üçünü beraber topluyorum. Zincirimizi çekelim. İpimi uzattım. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Zincirimizi çekiyoruz. İpimi uzattım. Tepeye fıstık, dibine, karşıya. Üçünü topluyorum. Zincirimi çektim. Tepeye, dibine, karşıya. Üçünü topladım. Zincirimi çekiyorum. İkinci sıramız da bu şekilde. Sıramızın sonuna kadar ben yapayım. Sizler de yapın. Sıramızın sonuna geldim. Yine sıra sonundaki bu üçlü fıstığı toplayıp zincirimi çekiyorum. Bu sıramızı da tamamlamış oluyorum. Çeviriyoruz. Diğer sıraya geçtik. İpimizi uzatalım. Buraya bir fıstık yapıyoruz. Zincirimi çektim. Tepeye fıstığımızı yapıyoruz. Dibine ikinci fıstık, karşıya üçüncü fıstığı yapıp üçünü birden topluyoruz. Zincirimizi çekelim. Tepeye, dibine, karşıya.
3 fıstığı topluyoruz. Zincirimizi çektik. Üçüncü sıramız da bu şekilde. Yine üçlü fıstıklarımızı yapıp sıramızın sonuna kadar bu işlemi yapıyoruz. Sıramızın sonuna geldiğimizde yine dönüyoruz dördüncü sıramıza. Dördüncü sırada da aynı bu şekilde üçlü fıstıklarımızı yapıp topluyoruz. Bu sabunluk lifimiz arkadaşlar 9 sıradan oluşuyor. Şu anda 3. sıramızı yapıyoruz. Bu şekilde 9 sıra olacak. 1, 2, 3 sıra oldu. Biz bunu 9 sıraya tamamlayacağız. Ben yapayım. Sizler de yapın. Daha sonra diğer işlemlerine geçelim. Sabunluk lifimizi 9 sıra ördüm arkadaşlar. Buradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra. Buradaki fıstıklarımızı saydığımızda da 12 tane fıstık olmalı. 4, 6, 8, 10, 12 tane fıstık. Bu kadar sabunluk lifimizin örme şekli. Şimdi kese şeklini vereceğiz. Şu şekilde kenarlarını birbirine yaklaştırıyoruz. Sıra sonuna geldiğimde ben ipimi kopartmadım arkadaşlar. Çünkü bu eklemeyi tığla devam edeceğiz. Aynı ipimizle, ipimizi kopartmadan, evet bu şekilde kenarlarını yaklaştırdım. Bakın, başını almadan buraya tığımı batırıyorum. Alttaki parçanın da o köşeye tığımı batırdım ve bu şekilde kapatıyorum. Bakın, kapattım. Şimdi küçük bir örümcek yapıyorum. Küçük bir örümcek derken gene de bu fıstığın boyu kadar olur. Bakın, buradaki iki fıstığın arasına batırıyorum. Alttaki parçaya da aynı hizaya denk gelecek. Batırıp kapatıyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Buradaki iki fıstığın arasına batıp alttaki parça da aynı fıstıkların arasına denk gelecek. Kapatıyorum. Tekrar örümceğimizi yaptım. Diğer iki fıstığın arasına batıyorum.
Bu şekilde. Tekrar örümceğimizi yapalım. Buradaki iki fıstığın arasına batıyorum. Alttaki parçayı da yine tığıma batırıp ikisini birden kapatıyorum. Örümceğimizi yapalım. İki parçayı birbirine bu şekilde ekleyelim. Tekrar örümceğimizi yapıyorum. <clears throat> İki parçayı ekledim. Örümcek. Bakın buraya alttaki parçada kapatıyorum. Örümceğimi yaptım. Tığımın başını almıyorum. İki fıstığın arasına, alttaki parçaya da kapattım. Örümcek. Köşeye geldik. Bakın köşeye geldik. Yine tığımı batırıyorum. Alttaki parça da gene köşeye denk geliyor. Kapatıyorum. Dönüyorum. Bu kısmı da yine örümcekle birleştireceğiz. Tığımı batırdım. Alttaki parçaya da kapattım. Yine bu şekilde örümceğimi yapıp başını almadan üst ve alttaki parçayı ekliyoruz. Bakın bu şekilde sıramızın sonuna kadar bu işlemi yapacağız. Yine örümceğimizi yapalım. Başını almıyorum. Kapattım. Yine sıramın sonuna geldim. Bakın burada tek kaldı. Burada tek kaldı. Tığımı yine örümceğimi yaptım. Buraya getiriyorum. Bu şekilde kapatıyorum. 1 2 zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Evet. Burası sabunluk lifimizin tersi. Şimdi bunu bu şekilde çevirip o örümcekle eklediğimiz yerler içeride kalıyor. Sabunluk lifimiz bu şekilde eklenmiş oldu. Ağız kısmı burası. Alt kısmını da eklemiştik zaten, yan ve alt kısımlarını. Sabunluk lifimizin boyu, ebatı bu şekilde güzel, ideal. Şimdi renkli ipimizle süslemesine geçelim.
Evet, sabunluk lifimizin renkli kısmına da geçelim. Simli ip olarak bunlar tuhafiyelerde satılıyor arkadaşlar. Değişik renkleri var. Patik, şal da örülüyor. Ben bu ipten yapıyorum. Siz lif ipinin renklileriyle de yapabilirsiniz. Onlarla da olur. Çok güzel olur. Benim elimde bunlardan vardı. Bunlardan yapmak istedim. Evet. Şuradan başlayalım. Hani bu eklediğimiz yerin hemen yan tarafındaki bu iki fıstığın arasına ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3. Gevşek çekiyorum ben. Siz sıkı çekiyorsanız 4 de çekebilirsiniz. Bakın bu eklediğimiz yere geldik. Burayı şöyle yapıyorum. Önce buradan tığımı geçirdim. Bir de bu şekilde tığımı batırıyorum ve ipi bu şekilde alıyorum. Böyle yaptığımda buradaki ek yeri ayrık kalmamış oluyor. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Buradaki iki fıstığımızın arasına batıyorum. 1, 2, 3, iki fıstığın arasına batıyoruz. Bu şekilde buradaki iki fıstığın arasına başını almadan batıyorum. 3 zincir bu şekilde. 1, 2, 3, iki fıstığımızın arasına batıyoruz. Sıramızın sonuna kadar bu işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3. Bakın buradaki iki fıstığın arasına battım. 3 zincir, başını almadan batıyorum. 3 zincir, 3 zincir ve evet başladığım yere geldim. Buraya batıyorum. 1, 2 zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Buradaki kestiğimiz ipleri de arkada saklıyoruz.
Evet. Sabunluk lifimizin ağız kısmını bu şekilde yaptık. Dediğim gibi sizler lif ipinden de yapabilirsiniz. Renkli lif ipinden. Şimdi bu kısmına yapacağımız çiçeğimizi yapalım. Bakın buradaki gibi bu şekilde çiçek yapıp daha sonra sabunluk lifimize dikeceğiz. Renkli ipimizi aldım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Eğer sıkıysa eliniz 5 tane çekebilirsiniz. Ve ilk çektiğim zincirin içerisine batıyorum. Bakın bir daire oluşturup zincirimi de çekip sıkılıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Başını aldım ve bu dairenin içerisine 1, 2, 3, 4, 5 defa doldurduğum fıstık yapıyorum. Kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çekip bu dairenin içerisine tekrar batıyorum. 1, 2, 3. Gevşek çekiyoruz. Dediğim gibi sıkıysa eliniz 4 tane zincir ve bu dairenin içerisine tekrar 5 defa doldurduğum fıstığı yapıyorum. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip buradaki dairenin içerisine batıyorum. Bakın 2 tane fıstık oldu. 1, 2, 3 zincir çekip başını aldım. Bir fıstık daha yapıyoruz. 3, 4, 5 defa doldurdum. Fıstığı yaptım. 1, 2, 3 zincir çekip yine bu yuvanın içerisine batıyorum. Bakın çiçeğimiz, fıstıktan oluşan çiçeğimiz bu şekilde. Şimdi altta sarkan yapraklarını yapalım. Zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Başını aldım. Buradan arkadaşlar 1, 2, 3, 4 fıstık, pardon 4 zincir yukarı çıkıyoruz.
Ve ipimi çekiyorum. Başını aldım. Aynı yere bir kere daha batıyorum. Başını aldım. Aynı yere bir kere daha batıyorum. Yani 3 kere doldurduğumuz fıstık yapıyorum. Fıstığımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çekip bu fıstığın dibine batıp ilk yaprağımı oluşturmuş oldum. Zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Başını aldım. Yine 1, 2, 3, 4 zincir veya 3 zincir aşağı inip 3 kere doldurduğum fıstığı yapıyorum. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip bu yaptığımız fıstığın dibine batıyorum. İkinci yaprağımızı da oluşturmuş olduk. Zincirimi çekiyorum. 8 tane. 6, 7, 8. Başını aldım. Tekrar geri gidelim. 3, 4 zincir geriye gidip yine 3 kere doldurduğum fıstık yaptım. 3 zincir bu dibe batıyorum. 2 zincir çekip ipimi kesiyorum. İpimizi de arkada saklayalım. Bakın bu şekilde. Şimdi diğer salkımını yapacağız. Bakın bir tarafını yapmıştık. Şimdi burayı yapacağız. İpimizi alalım yine. Buraya tığımı batırıp ipimi sabitliyorum. 8 zincir çekip Başını alıyorum. 4 zincir geri gelip buraya 3 kere doldurduğum fıstığı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip dibine batıyoruz. Bakın. İlk yaprağımız oluştu. 8 zincir çekelim. Başını aldım. Tekrar 4 zincir geri gidiyorum. Fıstığımızı yapalım. Kapattım. 3 zincir çekiyorum. Batıyorum. 8 zincir tekrar çekelim. Başını aldım. 4 zincir geri gelip fıstığımı oluşturdum. Evet, 3 zincir dibine batıyorum. 2 zincir ipimizi kesiyoruz. Çiçeğimizi tamamladık. Kenarlardan çıkan ipleri bu şekilde saklayıp makasla da keselim. Evet, çiçeğimizin yapılışı bu şekilde. Şimdi çiçeğimizi bakın buraya dikeceğiz. Lif ipimizin tek katıyla dikiyorum arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin ön tarafı. Evet, iğnemi alttan geçiriyorum. Bu orta kısmına bir tane de inci koyalım. Bakın inciyi de bu şekilde yerleştiriyorum. Bunu şimdi sabunluk lifimize dikeceğiz. Dikiş kısmını genelde ben hep bu tarafa getiriyorum. Ve dikişsiz olan kısma yakın çiçeğimi dikiyorum. Bu şekilde biraz yan, şu şekilde Siz farklı da yapabilirsiniz. Böyle ortaya da olur. Ben genelde yan dikiyorum. Şimdi çiçeğimizi dikelim. Çiçeğimizden iğnemi geçiriyorum ve sabunluk lifimizin bu fıstıkların arasından çok içine geçmeden dikiyoruz. Bir çiçekten bir fıstıktan bakın içeriye geçmiyor. İğnemizi çok aşağılara indirmeden dikme işlemini tamamlıyoruz. Evet. Dikme işlemimiz de bu kadar. Sabunluk lifimizi tamamlamış olduk hanımlar. Bakın bu şekilde yapıp bohçalarınıza koyabilirsiniz. Hediye olarak verebilirsiniz. İçine sabun, lavanta koyup çekmece işlerinizde kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Çok rahatlıkla yapabilirsiniz gün içerisinde. Çok fazla yapılır. Çok da az ip gidiyor zaten hanımlar. Dediğim gibi bu renkli kısmı bu ipinizden yoksa lif ipinden de yapabilirsiniz farklı renklerde. İnşallah beğenirsiniz. Benimle beraber yaparsınız. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim, mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.